Vesvese kimlere gelir abi?
Vesvese herkese gelir. Ama kale almamak lazım. Şeytan gelir fısıldar, Allah söylüyor, söyleyecek diyor şeytan. Yani şeytana niye söyledin diyemeyiz. Der. Kale almazsan çeker gider. Yine gelir, hoş dersin yine gider. Ya yine gelir yani. Şeytan öyle deneme yapar. Kale almadın mı biter. E bir de hiç ilgi göstermediğini anlarsa bir sefer gelmez şeytan artık. Yani hiç takmazsan, kale almazsan gelmez.
Bir de siz on yıl sonra erteleyin demiştiniz. Sözleri.
Ha, o tip vesveseleri. Ee, bir de evet, onlarla hiç ilgilenmemek lazım. Mesela bazen bir şey üzülüyor, halk bir şey konuşuyor, ona kafayı takıyor, bir şey, o tip şey. E, nefsani vesveseler. Onu da on yıl erteleyin. on yıl sonra söz dersin, hepsini değerlendireceğim. Söz yani tek tek değerlendireceğim hepsini. İnceleyeceğim. Hatta isterse bir yere de yazabilirsiniz dersiniz yani. Madem o kadar önemli görüyorsun, bir deftere yazayım. on yıl sonra açılmak üzere. Açtığınızda gülersiniz. Hiçbir anlamı yok. Hepsi hikaye. Yani kendi halinizde de gülersiniz. Vesvesenin gıcıklığına da gülersiniz. Yani çünkü hiç bomboş işler yani.